Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde network tarafını bahsedeceğim. Yani aslında Kali Linux'u kurduktan sonra yapacağımız uygulamalar, işte temel network tarafı, bilgi toplama, zafiyet taramaları, işte yine aynı şekilde cihazlara sızma uygulamalarında kullanacağımız işlemlerde yeri gelecek Kali Linux'ta ayarlardan bakın burada bridge veya NAT network'ü kullanılacak. Yani NAT network'ünü kullandığımızda 192.168 31.0 network'ü, bridge'i kullandığımızda ise 192.168 1.0 uygulamalarını göreceksiniz. O sebeple burada yani hangi ağ kullandığımızı lokal mi ya da lokal network değil de işte bridge network'üne bağlantı kurup cihaza sızma uygulamalarını yapacağımız zaman buradaki diğer cihazlarda ilgili IP'leri alacaktır. O sebeple tekrar etmekte fayda var. Cihazların IP'si değişik gördüğünüzde burada bridge veya NAT network'ü değerlendirilebilir. Ya da sizler hangi network'e dahil ettiyseniz ilgili arama işlemleri, tarama işlemlerini yapmanız gerekecek. O yüzden yapacağımız uygulamalarda da farklı networkleri görürseniz bilin ki buradaki uygulayacağımız ayarlardaki bridge veya NAT network'ünün de olmasıyla alakalı olacaktır. Bu ek hatırlatmayı da yaptıktan sonra diğer uygulamalarımıza geçiş yapabiliriz. Derslerimizde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar.